Arkadaşlar selam, Brotato'ya devam ediyoruz. Bugün çok güzel bir build yapacaktık. Son bölümde Boğa karakterini açmıştık arkadaşlar. Boğa karakteri gayet güzel bir karakter. Şöyle çalışıyor. Düşmanlara kafa atıyoruz. Yani herhangi bir silah kuşanamıyoruz. Düşmanlara kafa atarak patlıyoruz ve alana büyük bir patlama hasarı veriyoruz. Bütün düşmanları böyle yeneceğiz. Yani adından da anlaşılacağı üzere herkese kafa atarak oyunu kazanmaya çalışacağız. Umarım buranı, umarım bu koşuyu beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer beğenirseniz videoya beğeni atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Hemen başlayalım. Karakterimizi seçtik. Tehlike ikide oynayacağız. İlk iki zorluğu tamamladık. Adım adım yükseliyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk kafamızı attık. Bakın kafa ata ata atlıyoruz ve düşmanlara hasarları vuruyoruz. Aslında kafa atmamız da bir noktada iyi. Neden biliyor musunuz? Çünkü bütün malzemeleri de topluyor olacağız. Bir tane kutu bulduk arkadaşlar. Gayet iyi. Yani herkes dibimizde öldüğü için bütün malzemeleri topluyoruz ve geride hiç malzeme bırakmıyoruz. İlk hücumu tamamladık. Buradan ne geldi? Maksimum sağlığımız düşüyor. Bakın maksimum sağlığımızı hiçbir şekilde düşürmeyeceğiz arkadaşlar, tamam mı? Neden? Çünkü herkese kafa attığımız için olabildiğince canımızın çok olması gerekiyor ve sağlık yenilememizin de çok olması gerekiyor. O yüzden ben bu enjeksiyonu almayacağım. Buradan ne alalım? Can çalma, sağlık yenileme gelmiş. Sağlık yenilemeyi direkt olarak alalım. Bakalım burada ne var? Eşya fiyatı eksi yüzde beş diyor. Bunu alalım. Bu geleceğe yatırım. Ondan sonra yerden malzeme topladığında rastgele bir düşmanı vurursun diyor. Yavru fil önceki oyunda çok iyiydi. Güzel bir şekilde kullanmıştık ama bu oyun almayacağım. Toplama menzilini alalım arkadaşlar. Uzaylı dili de işimize yarayabilir. Bir tane yenileyelim bakalım. Belki güzel bir şey gelir. Buradan element hasarı veren bir kaynar su var. Ben şimdi bakıyorum arkadaşlar. Hasar alınca patlayarak otuz hasar vuruyoruz, tamam mı? Yani silah hasarımızın yüzde üç yüzü. Bu ne demek oluyor? Bakın şurada hasar alınca patlayarak otuz hasar alırsın diyor. otuz hasar alıyoruz, otuz da hasar veriyoruz o zaman. Yani ben her patladığımda kendime de hasar veriyor muyum? Kendime de hasar veriyorsam ben hasarımı azaltmak için e, zırh kasmam gerekiyor arkadaşlar. Birazcık zırh kasarsam benim için iyi olur. Bir kere daha yenileyeceğim, bakalım bir şey geliyor mu? Toplama geldi. E, toplamayı yükseltmeye gerek var mı? Buradan şans gelmiş. Şansımı falan yükseltmek istiyorum ama şu an param yok ya. Bence bu tura girelim. Bir şey kilitlemeyelim arkadaşlar. Devam bakalım. Şöyle kafa ata ata ilerleyeceğiz gene. Ya zırhımı, kaçınmamı, sağlığımı ve sağlık yenilememi olabildiğince yükseltmem lazım. Bir de ben düşmanlara şu an otuz hasar vuruyorum ya. Yani patlayarak otuz hasar vuruyorum. Bu hasarımı nasıl yükselteceğim ondan emin değilim açıkçası. Yakın dövüş saldırısıyla yükseltemem tahminimce. Yakın dövüş saldırısıyla yükseltemezsem element hasarımı mı yükselteceğim? Veya şu üçünü aynı anda yükselttiğim zaman benim patlama hasarım artacak mı arkadaşlar? Eğer öyle bir şey varsa bunları da yükseltmem gerekiyor benim.
Evet, ikinci hücumdayız. Bir de arkadaşlar önceki koşuda toplayamadığımız bir malzeme var. Bu malzemeler torbaya konuyor ve bu torbadaki malzemeler neye işe yarıyor? Bunu yorumda bir arkadaşımız sormuştu. Burada da yazıyormuş. Hemen buna bir açıklama getireyim. Örneğin önceki turda ben bir tane malzeme toplayamamışım. Torbaya konmuş. Diğer tura girdiğim zaman bir tane malzemenin değeri iki katına çıkacak arkadaşlar. Olay bu. Buradan kalp gelmiş. Maksimum sağlık diyor. Tabii ki alalım. Buradan ne alabilirim? Bakın ben şuradan bir hasar alacağım. Tamam mı? Denemek için arkadaşlar. Enjeksiyonu bu sefer alacağım. Bakalım patlama hasarım yükselecek mi? Hasar yüzde yedi diyor. Alayım bakayım. Evet. Hasarım şu anda yüzde yedi yükseldi. otuz iki oldu. Ama maksimum sağlığımız bir tık düştü. O yüzden e, bu şekilde hasar veren eşyalar toplamak zorundayım. Bakın yarasa gelmiş, can çalma diyor. Can çalma da benim için iyi tabii ki. Burada zarif uzaylı gelmiş. Sağlığımı, hasarımı arttırıyor. Düşman sayısı da artıyor. Düşman sayısının artması hiç önemli değil arkadaşlar. Gerçekten düşman sayısı artsın, problem değil. Buradan ben yarasayı da almak istiyorum. Can çalma veriyor bana çünkü ve üçüncü hücuma dalalım. Kanatlandık arkadaşlar. Yarasayı seçtiğimiz için kanatlandık. Bir de enjeksiyonu seçtiğim için şu anda kafamda bir tane iğne var. Görüyorsunuz. Yani bu karakter çok güzel bir karakter. Yani diğer karakterleri oynarken oyunda bir yerlerde korkuyorsunuz öleceğiz diye. Ama bunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu karakterin amacı bu zaten, kafa atmak. Herkese kafa atıyorsunuz. Hücum bitmek üzere. Aynen, hücum bitti. İki seviye atladık. Buradan sağlık yenilemeye verelim. Ee, toplama mühendisi kaçınma diyor. Yani kaçınmayı yükseltmeyeceğim. Bir şey yapalım. Yenileyelim bakalım ne geldi. Sağlık yenileme geldi ama ben hasarımı bir yükselttim. Patlama hasarım otuz dörde kadar çıktı. Güzel. Zarif uzaylıyı alalım. Hasarım otuz beş oldu. Harika. Saldırıların yanma hasarı verir diyor. Buna gerek yok. Zaten herkese tek atıyoruz. E, mayın mayın bir şeyler diyor. Bunları almayalım. Zarif uzaylı geldi. Bir tane daha bundan almak istiyorum. Yamuk ağız geldi. Maksimum sağlığımı yükseltiyor. Bunu da almak istiyorum. Beyaz bayrak istemiyorum arkadaşlar. Devam. yirmi beş paramız var. Birazcık paramızı saklayalım. Şu an düşmanlar garip strateji uyguluyor bize. Bakın bizden kaçıyor. Kaçan düşmanlar kırmızılaşıyor. Kırmızı olduğunda bize bir tane mermi gönderiyor. Veya farklı bir düşmansa tabii şey yapıyor. Arkadaşlarını güçlendiriyor. Onlara zırh veriyor arkadaşlar. Yani kaçan düşmanları öldürmek etkili bu oyunda. Bize mermi atmasınlar veya kendi arkadaşını güçlendirmesin. Ama gayet de kaçıyorlar. Hızlı kaçıyorlar ya. Birazcık hız mı alsam acaba? Kaçanları kovalamak gerekiyor çünkü. Bu turu da tamamladık. Maksimum sağlığımızı arttıralım. Buradan bitki geldi. Can yenileme diyor. Alalım. Yemek ağız geldi. Maksimum sağlık diyor. Alalım. Zarif uzaylıyı da alalım ve direktmen başlayalım beşinci hücum. Şu anda e, hasar olarak, yani yediğimiz hasar olarak pek bir sorunumuz yok. Zırhımız yerinde.
Sanırım yüzde kırk daha az hasar alıyorduk. O yüzden fazla canımız gitmiyor. Sağlık yenilememizi maksimum sağlığımızı olabildiğince arttırmaya çalışıyorum. O yüzden e, bu turlarda, bu dalgalarda pek sorun yaşamıyoruz. Şu ağacı da kıralım. Malzeme çıktı mı? Çıkmadı. Malzeme çıkmadı ama çıksaydı iyi olurdu tabii. Daha çok mutlu ederdi beni. Şöyle kalabalık yerlere dalmak iyi arkadaşlar. Şuraya bir dalalım. Dalamadık. Oraya dalamadık. Buradan saldırı hızı, sağlık yenileme hız gelmiş. Ben birazcık hızımı yükseltmek istiyorum, tamam mı? Gübre diyor, toplama veriyormuş bize. Can çalma. Can çalmaya vermeyeceğim. Bir yenile diyelim. yüz altmış dört paramız var. İyi kullanalım arkadaşlar. Kafa yaralanması geldi. Hasarımızı yüzde altı arttırıyor. Şu an hasarım otuz yedi. Bunu alalım. Hasarımızı arttıralım. otuz sekiz oldu. E, şansımı düşürmek istemiyorum ben. Şans önemli çünkü. Toplama menzilini de istemiyorum. Malzeme fazla bırakmıyoruz zaten. Şimdi ben burada şans alırsam hasarım düşüyor. O yüzden şansı almayayım. Hücum sonunda iki malzeme kaybedersin diyor arkadaşlar. Toplamamız eksi ikiye düşmüş hasatımız. O yüzden ben bunu dengelemek istediğim için gübreyi alacağım. Bakın gübrede bir tane yakın saldırı hasarımı düşürüyor. Şöyle bir bakalım. otuz sekiz şu an benim hasarım. Bunu etkileyecek mi? Hasarımızı etkileyecek mi? otuz beşe düştü arkadaşlar. Yakın saldırı hasarını eksileri düşürdüğümüz için hasarımız bayağı düştü. Tamam, onları da dengelemek lazım o zaman. Buradan gene yamuk ağız geldi. Bende zaten bir tane var. Zırh gelmiş. Zırh istiyoruz ama hasarımı düşürüyor. Hasarımı düşürmesin. Patlama hasarı, bakın zaten ben patlayarak hasar verdiğim için patlama hasarını artı yüzde on beş arttırıyor. Dinamiti alalım. Bir kere daha yenileyeceğim dükkanı. Buradan bir şey geldi mi? Element hasarı artı dört diyor. Yani bunları iki düşürse, element hasarını dört verse bence daha karlı oluyoruz arkadaşlar. O yüzden bunu kilitledim. Küçük magazini almaya gerek yok. Devam. Altıncı hücum. Yani burada şunu anladık. Karakterimin üzerine geldiğinde menzilli saldırı, yakın dövüş saldırı ve element hasarını gösteriyordu. yüzde üç yüz ediyordu sanırım. Yani o hasarların değer değişimleri de bizim patlama hasarımızı etkiliyormuş. O yüzden o değer değişimlerini de dikkate almak gerekiyor. Bunu şimdi öğrendim. Bilmiyordum açıkçası. Şu an saldırımız otuz beşe düştü ama otuz dokuz vuruyoruz. Bu sanırım son anda gene bir hasar takviyesi aldığımızla alakalı bir şey olması lazım. Ve zırhımız birazcık düşük mü kaldı, ne oldu? Bu tur canımız bayağı bir azaldı arkadaşlar. Canımız gerçekten az oldu. Ama yani ölmüyoruz gene. Sağlık yenilememiz gayet iyi olduğu için sorun yok. Can yenileme sağlık yenileme veriyor. Toplamayı dört azaltıyor. Alalım kan sülüğünü. Buradan şansı almak istiyorum. Artık daha güzel eşyalar gelmeye başlasın. Saldırı hızı, menzil. Bakın yakın saldırı hasarı artı altı diyor arkadaşlar. Ben bunu alayım. Şu eksi dedi ya. Bunu bir düzeltelim. Kaç oldu hasarımız? Hasarımız altmış dört oldu arkadaşlar. Çok iyi lan. Yani ben şu hasar değerimi arttırmak yerine şu üçünü arttırsam aslında daha çok karlı oluyormuşum. Bakın element hasarını alacağım şimdi. altmış dört.
vuruyoruz saldırıda. Bakalım yetmiş üçe çıktık arkadaşlar. Evet, bu hasarımı düşürsem hiçbir sorun olmaz. Bu hasar değişimi çok işime yaramıyor. O yüzden maksimum sağlığı alalım buradan. Hasarımız düşsün, önemli değil. Bakalım yetmiş ikiye düştü. Hiç problem değil arkadaşlar. Yakın saldırı hasarı, menzilli saldırı hasarı diyor. Kirpi. Sağlık yenilememiz bir düşüyor. Problem değil. Bunu da alalım. seksen beş oldu hasarımız. Güzel güzel. Bu şekilde hasarımı yükseltebilirim ben. Gene buradan yarasayı almak istiyorum. Can çalmamız yükselsin. Toplamamız bir oldu. Yani toplamayı bu tur fazla yükseltmedik. Toplamamız düşük kaldı. Onu bilmiyorum. Yükseltmeye gerek var mı? Daha çok malzeme isteyebilirim tabii ki aslında. Yani eksi değer vermedikçe toplama veren eşyaları almak istiyorum ben. Evet, şu an eksiğimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Sağlık yenilememiz düşük kalmış. Maksimum sağlığımız altmış, iyi, tamam mı? Can çalma veya sağlık yenilememiz düşük olduğu için şu an yarı canlarda dolanıyoruz. Bir tane sandık aldık. Şöyle meyve ağacına dalalım. Bir tane meyve aldık ama canımızı pek yenileyemiyoruz ya. Eyvah eyvah, birazcık kaçacağım. Düşmanlar biriksin, öyle dalacağım arkadaşlar. Ayrı ayrı yerlerde dalarsak fazla canımız gidiyor. Şöyle bir kere daha dalalım. Güzel. Bütün düşmanları öldürdük. Bir saniye, bir kere daha dalalım. Adrenalin geldi. Kaçınma diyor arkadaşlar. Düşmanın saldırısından kaçındığında H P yenilersin diyor. Adrenalin benim için çok iyi bir eşya oldu şu an. Sağlık yenilemeyi alalım kesinlikle. Siber top geldi. Siber topu istemiyoruz. Bakın yara geldi. Tecrübe puanı kazanımı diyor. Yarayı alalım. E, can çalmayı istemiyorum. yüz yetmiş dokuz paramız var. Güzel kullanalım bu parayı. Traktör geldi. Toplama diyor bakın. Ben ne demiştim? Bu hasarı düşürsem sorun olmaz. Yani yüzde sekiz hasar düşüşü bakalım ne kadar etkileyecek bizi. seksen beş hasar vuruyoruz. Bunu alalım, toplamaya arttırdık. seksene düştü arkadaşlar. Hiç problem değil. Buradan başka bir şey alalım mı? Hız geliyor. Bir düşmana vurmak hızını azaltır. Bunları istemiyorum. Ee, buradan güzel bir şey gelmedi. Şu enjeksiyonu aldığıma pişman oldum. Dönüştürebiliyor muyuz buradan eşya? Buradan eşya dönüştüremiyoruz değil mi? Evet. Bir kere daha yenileyeceğim, bakalım ne geliyor. Bir şey gelmedi arkadaşlar. sekizinci hücuma devam. Şu an birazcık daha iyiyiz. Açıkçası hızımın yavaş olması e, kötü aslında. Hızım birazcık hızlı olmalı ki düşmanları kovaladığımız zaman e, daha kolay yakalayalım onları. Boşa zaman kaybetmeyelim. Ben düşmanların birikmesini istiyorum şu an burada. Çünkü teker teker saldırdığımda daha fazla canım gidiyor. Şöyle biriksinler. Şuraya bir dalalım mesela şu an. Gayet iyi. Birazcık daha biriktirelim bakalım. Birikin, birikin. Toplanın. Şöyle bir dalalım. Aynen. Harika. Şimdi şurada köşede duracağım. Birazcık daha gelsinler. Şunu merak ediyorum. Patlama hasarı evet artıyor ama patlama alanı artıyor mu? Patlama alanı artsa mesela, ama o da çok uçuk bir seviye olur. Sürekli patlama alanı arttırsak bir noktada patladığımız zaman çok büyük bir alana hasar vururum ya. O da birazcık saçma geldi şu an bunu söyledim ama. Buradan ne alacağız? Maksimum sağlığı alsak mı? Şu an maksimum sağlığım iyi bence. Yakın saldırı hasarını alalım. Tamam mı? Tecrübe puanı kazanımı diyor. Yakın saldırı hasarı diyor. Siyah kuşağı da alalım. E, maksimum sağlığımı arttırıyor arkadaşlar. Bu iğneyi alalım. Sağlık yenileme diyor. Bu butikiyi de alalım. Can çalmamız bir tık düşecek ama olsun.
Deri yelek, zırh ve kaçınma diyor. Bunu diğer tur almak istiyorum ve dokuzuncu hücuma girelim. Evet, şu an birazcık daha memnun olmaya başladım. Sağlık yenilememi bir tık daha arttıracağım. Daha seri sağlık yenilemek gerekiyor. Şöyle, evet, küçük düşmanlar geldi bu arada. Küçük düşmanların gelmesi değil çünkü hepsi üzerime koşuyor. Ve bunları biriktirdiğim zaman şöyle güzel bir saldırıda, örneğin şu şekilde saldırırsak hepsini bir anda yok edebiliyorum. Mesela şuraya gene bir girelim. Harika lan. Çok iyi, çok iyi. Çok keyif veriyor bu arada hepsini aynı anda öldürebilmek. Gelin bakayım, hepiniz gelin. Şu ağaca da gireceğiz arkadaşlar. Şu ağaca da bir tane vuralım. Meyve geldi. Sandık gelmedi. Şimdi toplayalım gene bunları. Şöyle bir dalalım. Çok düşman öldürüyoruz ya. dört yüz malzeme topladık baksanıza. Yani toplama yeteneğimizi arttırsak, hasat yeteneğimizi arttırsak belki daha fazla e, malzemeyle çıkarız turlardan. Kaçınma geldi. Kaçınma iyi. Bir tane adrenalin yeteneğimdi sanırım. Onunla beraber komboya giriyor. Zırhımız bir düşsün. Önemli değil. Şuradan bakalım. Hasar arttırmayacağız demiştik. Yakın saldırı hasarını arttıralım. Sağlık yenilemeye arttıralım. Buradan bir şey var mı? Bir yenileyelim bakalım. Can çalma geldi. Güzel bir şey gelmedi. Can çalmayla idare edelim. Kaçınmamız düşüyor. Bunu istemiyorum. Daha fazla ağaç ortaya çıkar diyor. Bu kötü bir şey değil. O yüzden bunu alalım. Patlama hasarımız artı yüzde on beş gene artacak. yüz kırk bir mesela şu an alalım. Kaç oldu? yüz elli altı oldu arkadaşlar. Gayet iyi. Deri yeleği de alıyoruz. Şimdi sağlığı birazcık odaklanalım ya. Sağlık var mı? Sağlık yenileme geldi. Şansımız düşüyor. Ee, yani şansımız düşsün mü? Sağlık yenilememiz kırk sekiz. Eksilerde olan bir şey almayalım ya. Devam. Evet, yani maksimum sağlık, sağlık yenileme. Şu an bu ikisi çok değerli. Şans. Ya bu şansı şey yapacağım ya galiba. Bunları alacağım. Gel bakayım. Bu kirpiyi zaten almıştım. Bir tane daha alalım. Hızımız düşmesin arkadaşlar. Yenileyelim. Mühendislik falan istemiyoruz. Eşya fiyatı eksi yüzde beş diyor. Devam. onuncu hücumdayız. Hadi bakalım. Gene düşmanları biriktirmek için sağda solda koşacağım. Hemen hepsine vurmayalım. Biriksinler arkadaşlar. İlk önce onlara bir yaşam şansı veriyorum. Ondan sonra kafa göz dalacağız zaten. Evet, şuraya bir girelim bakalım ya. Harika. Şuraya tekrar bir girelim. Güzel. Maksimum canımız yetmiş altı olmuş. Sağlık yenilememiz de şu an iyi gözüküyor. Hemen canımızı tekrar fullleyebiliyorum gördüğünüz üzere. Çok hızlı bir şekilde. Şu an değerlerimiz iyi. Hasarımız da zaten yüz altmış dokuza kadar çıktı. dört saniye var. Gene biriktiler. O yüzden artık toplayabildiğim kadar malzeme toplamak adına dalıyorum dedik. Daldık. Maksimum sağlığımızı gene buradan arttıralım mı? Kaçınmayı mı arttıralım? Kaçınmayı arttıralım arkadaşlar. Sağlık yenilemeyi arttıralım. Şansımı artı on arttıralım buradan. Eksi bir oldu. Daha iyi olacak. Maksimum sağlığımızı arttırmayalım. Sağlık yenilememiz düşmesin. Hasarı da arttırmıyoruz. Devam.
Zırh geldi. Zırhı alıyoruz. Zırhımız on üç oldu arkadaşlar. Zırh ve kaçınma veriyor. Deri yelek. Bunu alalım. Bahçe istemiyorum. Devam bakalım. Gene şans geldi. Buradan hasar geldi. Bunu istemiyoruz. Zarif uzaylı geldi arkadaşlar. Düşmanlar artsın. Önemli değil. Maksimum sağlık veriyor bize. Al bunu da. Yenile bakalım. Gene deri yelek geldi. Bunu istiyoruz. Buradan bir şey almaya gerek yok. E, can çalmayı alsam mı? Can çalmayı almayacağım. Toplamamız düşmesin arkadaşlar. on birinci hücum devam. Evet. Şu an elit bir düşman geldi. Benzersiz bir düşman. Yani oyunun zorluğu arttığı için kaçıncı zorluk şu an? İkinci zorluk. E, elit düşmanlar geliyor bu şekilde, benzersiz düşmanlar. on birinci hücumda sanırım bizi zorlayacak. Ben gene düşmanların birikmesini istiyorum şu an. Bakın kaçınıyorum bu yeteneklerden. Kaçındığım zaman sağlık yeniliyorum ama çok oldular ya. Bir dalalım şuraya arkadaşlar. Evet, oraya bir daldık. Canımız yarıya kadar düştü vallahi. Yani sıkıntılı bir durum olabilirmiş açıkçası. Çok fazla biriktirmeyelim. Dalalım tekrar şuraya gene. yüz altmış altı vuruyoruz. İyi vuruyoruz. Bir tane sandık aldık. Şu ağaçları bir kır bakayım. Gene dalacağım şuraya. Yani şu boss mudur nedir? Şu elit düşmanı öldüremiyor muyuz ya? Onun canı çok fazla. Ben onu patlayarak öldüremem arkadaşlar ya. Şöyle birazcık biriktirelim gene. yedi saniye var. Dalalım. Dal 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 dal. Şu ağacı kır. Evet, dört yüz seksen yedi malzeme oldu. on dokuz tane malzeme torbada. Kömür diyor. Element hasarı ve yakın saldırı hasarı dediği için alacağım. Toplamamız iki düşsün. Bir şey olmaz. Buradan şans alalım. Buradan bir şey almayalım. Toplama alayım mı? Yani toplamam elli iki olduğu için hücum sonunda elli iki malzeme daha veriyor bana ve X P de veriyor arkadaşlar. Toplamayı arttıralım ya. Pranga sağlık yenileme diyor. Yani prangayı alsam sağlık yenileme veriyor arkadaşlar. Neden almayayım ki? Alalım. Deri yeleği de alalım. Buradan bir şey almaya gerek yok. Yenileyelim bakalım. Kask alalım, zırhımız artıyor. Maksimum sağlığımızı arttıran bir tane küçük kaslı herif var. Yakın saldırı hasarımız da artıyor arkadaşlar. Bunu alalım. Daha fazla para harcamaya gerek yok. Şu anki hasarımız yüz doksan üç oldu. Güzel. Burada herhalde küçük düşmanlar gelecek. O yüzden birazcık şöyle biriktirelim gene. E, bu arada kaçınıyorum. Bakın kaçındığım zaman ben patlamıyor muyum acaba? Yani kaçınmak boğa karakterine uygun bir şey değil mi? Çünkü yani tam bak dikkat edin, tam kaçınma yazısının geldiği anda ben patlamıyorum arkadaşlar. Orada patlamam mı gerekiyor? Bakın gördünüz mü? Kaçındığım için patlayamıyorum. Yani kaçınma sanırım bu karaktere uygun bir değer istatistik değil. Kaçınma yerine zırh kasmamız gerekiyordu sanırım arkadaşlar. Şu an çok fazla kaçınıyorum ve patlayamıyorum. İlginç. Ama canımız da gitmiyor yani. Full canla rahat bir şekilde oynuyoruz. Bakın bunu göz ardı ettik veya düşünemedik.
Şu an aklıma geliyor. Sanırım zırh kassam daha iyi olabilirmiş. Kaçınmaya vermeyeceğim, o yüzden buradan şansa verelim. Burnumuz birazcık daha büyüsün. Mantar almayacağım. Şansımız düşmesin arkadaşlar. Maksimum sağlığımızı yükseltelim yakın saldırıyla birlikte. Yenile bakalım. Madalya geldi. Maksimum sağlığımızı, zırhımızı yükseltiyor. Bunlar önemli. Sağlık yenileme, bunlara gerek yok. Maksimum sağlık ve sağlık yenileme geliyor. Bu uzaylı solucanla birlikte. Bunu da alalım. Kaynar su alalım mı? Almayalım. Buradan da bir şey gelmedi. Bir kere daha yenileyelim bakalım. Toplama artı beş artıyor ama düşmanlar azalıyormuş. Düşmanlar azalmasın. Madalya alabilirim gene. Madalyadan önce fosil öğretmen alalım. yüzde kırk tecrübe puanı kazanımı diyor arkadaşlar. Madalyayı diğer tur alalım, tamam mı? Devam bakalım. on üçüncü hücumdayız. Artık zırhlı düşmanlar gelmeye başladı. Ben gene bunları biriktireceğim. Biriktirince aralarına dalmak bence daha keyifli. Bana daha çok keyif veriyor. O yüzden biriktireceğim arkadaşlar. Şimdi şuraya bir dalalım bakalım. Hadi. Hepsini yok ediyorum ve canım neredeyse çeyrek bile inmedi yani. Yani yetmişe kadar falan iniyor canım arkadaşlar. Çok iyi. Zırhım da bayağı fazla. Kaçınmam da var. Kaçınmam <laughs> yani. Demin anlattım zaten. Birazcık az olması gerekiyormuş ama olsun. Yaptık bir kere. on altı saniye kaldı. Birazcık daha biriktirelim şunları. Şöyle bir dalalım şuraya. Baksanıza patlamıyorum ya. O kadar çok kaçınıyorum ki. Bazı yerlerde patlamıyorum. Yani düşmanlar yaşıyor arkadaşlar. Benim yüzümden yaşıyor. Neyse güzel bakalım. Bu ne? Zehirli tonik geldi. Hiçbiri işime yaramıyor bunlardan. O yüzden almayacağım. Maksimum sağlığımızı mı arttıralım? Zırhı arttıralım arkadaşlar. Daha az hasar alalım. Buradan ne alalım? Kaçınma istemiyorum. Hızlı alalım ya. Birazcık hızlı olalım. Bakalım burada ne var? Madalyayı alacaktık. Asiti alalım arkadaşlar. Kaçınmamız birazcık düşsün. Tamam mı? yüzde kırk olasılıkla kaçınıyoruz. Birazcık düşsün bu. O kadar çok olmasın. Maksimum sağlık, sağlık yenileme diyor. Bunu alalım. Bir tane daha madalya geldi. Çok fazla madalya geldi ya. Bu madalyayı da almak istiyorum ben. Evet. Ahtapota benzer büyük düşmanlar geldi. Ama pek bir özelliği yok sanırım. Dümdüz yürüyorlar. Oğlum bunlar ne? Küçük küçük düşmanlar var. Koşuyor sağa sola. Bize mermi atıyorlar. He. Bunları patlatacağız o zaman. Neyse birazcık biriktirelim arkadaşlar. Teker teker öldürmek sıkıcı. Yani patlama aralığım da var benim. Patlama aralığım ya saldırı hızımla mı alakalı? Saldırı hızımla alakalı değildir bence ya. Çünkü saldırı hızım şu an eksilerde benim. Saldırı hızımı eksileri düşürdüm diye belki bu patlama aralığım yükselmiş olabilir arkadaşlar. Pek emin değilim ama on saniye kaldı. Şu ağacı da kıralım. Şimdi bütün düşmanları öldürmek için kafa atalım. Canımız inmiyor gördüğünüz gibi. Hem kaçınıyoruz hem zırhımız fazla. Zaten inen canımız da sağlık yenileme ile birlikte direktmen yükseliyor. Robot ortaya çıkarır diyor. Robot istemiyoruz arkadaşlar. Mühendislik yok bizde. Element hasarı falan filan bunlara geç. Ee, sağlık yenilemeyi alalım mı? Şu an sağlık yenilemeyi almayalım. Zaten şu gayet değerlerimiz iyi. Zırh alalım. E, madalyayı gene alıyorum. Hücum sonunda hasar sağlar diyor. Kanunsuzun yüzü. Yani bu hasar bizim işimize yaramıyor. O yüzden almayacağım. Toplama menzili gerek yok. Kaçınma kaçınma istemiyoruz. Hüzünlü domates geldi. Sağlık yenileme artı sekiz diyor. Çok güzel bir değer ama hücum başlarken Canınız eksi yüzde elli olur diyor. Yani yarı canlı oyuna başlarsınız diyor. Alayım mı? Ne diyorsunuz? Bir alalım bakalım. Sağlık yenileme yani iyi. Tamam, bunu aldım. Merceği de aldım. İtmek istemiyorum. Şöyle bir yenile bakalım. Evet, kelepçe benim için mükemmel bir eşya. Bakın artı sekiz, artı sekiz, artı sekiz. Şu üç özelliğimin de artı sekiz olması harika olur. Çok yüksek patlama hasarı veririz arkadaşlar. Bosslara ve elitlere karşı artı yüz yirmi beş hasar diyor. Ben bunu da diğer tur almak istiyorum. Devam. on beşinci hücum. Bakın şu anda yüzde elli canla başladık. Yani eksi olarak yarı canla başladık ama canı zaten fullledik. İlk başlarda hasar yemezsem zaten canımızı direkt fullüyoruz çok hızlı bir şekilde. O yüzden korkmaya gerek yok arkadaşlar. Hüzünlü domates benim için iyi oldu. Yaklaşık yirmi beş saniye kaldı. Düşmanlar bayağı bir kalabalık. Aralarına ben bir artık dalmak istiyorum. Canımız doksana kadar düştü ama yeniliyoruz çok hızlı bir şekilde. Bir de can çalma değerimiz de yüksek olsa neredeyse canım hiç inmeyecek arkadaşlar yani. O seviyede bir can yenilemem var şu an. Full canla dolanıyoruz ortalıkta. Hiçbir şey olmuyor baksanıza. Çok iyi lan. Kaç malzeme topladık? altı yüz yirmi altı malzeme toplamışız. Alaşım geldi. Yakın saldırı menzili element hasarı diyor arkadaşlar. Kaçınmayı da düşürüyor. Bunu alalım direkt. Buradan zırh alalım. Ondan sonra kelepçeyi alacaktık zaten. Bakalım kaç oldu? üç yüz yetmiş iki oldu bizim hasarımız. Çok iyi. Çok iyi. Bir tane daha madalya geldi. Abi yeter. Çok madalya geldi. İstemiyorum daha. Bunu da alacaktık. Yenileyelim bakalım. Kaçınma istemiyoruz. Şans veriyor. Şaibeli iksir. Bunu alalım. Ee, bunu istemiyorum şu anlık. Bir şey geldi mi? Buradan bir şey gelmedi. Bir kere daha yenileyeceğim. Menzilli saldırı hasarı diyor bakın, ağır mermi. Bunu almak istiyorum. Ee, maksimum sağlık, bunu da almak istiyorum. Kaçınmamız eksi dört oluyor çünkü. Devam. on altıncı hücum. Hadi bakalım. Şurada canımızı bir fullleyelim. Düşmanlar da biriksin. Ondan sonra aralarına dalabiliriz. Evet, şu an bayağı bir düşman biriktirdim kaça kaça. Bakın. Yani şuraya ben bir dalmak istiyorum. Hadi bakalım dalıyoruz. Şöyle bir dalalım. Evet. Bütün düşmanları yok ettik. Yani bunları teker teker öldürmeye çalışsam daha fazla hasar yerim arkadaşlar. Toplu halde patladığım zaman hepsini öldürebiliyorum çok kısa bir sürede. Birazcık daha biriktirelim. on beş saniye kaldı. Son beş saniye falan dalarız gene aralarına. Hatta biriktiler mi? Şu an birikmişler gibi ama dur. Ağaçların yanına gideyim. Şunları alalım. Evet, dalalım bakalım. Benden kaçmaya başlıyorlar bak. Demin beni kovalayanlar şimdi benden kaçıyor. Ne alaka? Uzaylı dili geldi. Toplama menzili diyor. İstemiyorum. Buradan bir şey geldi mi? Element hasarı alalım. Ağır mermi alacağım. Şu an üç yüz yetmiş yedi hasarımız var. Bunu aldığım zaman dört yüz yirmi altı oldu arkadaşlar. Element hasarı artı dört oluyor. Yani iki kârda oluyorum. Şöyle baktığımız zaman. O yüzden bunu alıyorum. dört yüz otuz altı. Bunu da alacaktık. Buradan bir şey almaya gerek yok daha fazla. Yenilemeyelim dükkanı ve devam. Gene birazcık düşman biriktireceğim. Canımızı zaten fullledik hızlı bir şekilde. Bir de benim şöyle bir merak ettiğim konu var. Son hücumda biliyorsunuz son dalgada boss geliyor. Hani boss'u ya yenmek gerekiyor ya da o saniye boyunca hayatta kalmak gerekiyor. Ben böyle patlayarak sanırım boss'u yenemeyeceğim. O yüzden son dalgada galiba hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Düşmanlar bayağı bir birikti. Bu turda az düşman geldi nedense. Şunları bir patlatalım.
Şu mermi atanları patlatalım ya. Bunlar hareketimi kısıtlıyor benim arkadaşlar. Bunlar bir gitsin bakalım. dört yüz otuz altı falan vuruyoruz. İyi iyi. Gayet iyi. Canımız yarıya kadar düştü. Ben birazcık korktum. Şöyle bir açılalım. dört saniye kalmış ya. Dal gitsin abi, hiçbir şey olmaz. bir saniye bitti. İki tane kutu bulduk. Bakalım ne geliyor. Kritik hasar olası sağlam. Yani hiçbir işime yaramıyor zehirli tonik. Gönder. Mayın geldi. Bunu da gönder. Buradan ne alalım? Şans alalım bakalım. Buradan ne alalım? Yakın saldırı hasarı alalım. Hasarımız artsın. Buradan bir şey almaya gerek yok. Yem geliyor. Yani hasarımızı arttırıyor. Diğer turda da özel bir düşman çıkarıyormuş. Yok, istemiyorum. O yemi zaten balıkçı oynadığımızda alacağız. Küçük kaslı herifi alalım arkadaşlar. Yakın saldırı hasarı diyor. Düşmanları arttıralım mı? Fare alalım. Can çalma veriyor bize. Düşmanlar artıyor. Toplamamız düşüyor. Düşmanlar artsın ya. Düşmanlardan korkmuyoruz artık. Düşmanlar bizden korksun. Saniyede bir hasar alırsın diyor. Kan bağışıyla ve toplaman artar diyor. Toplamaya gerek var mı artık? Bence gerek yok. E şu an zaten çok seri bir şekilde can yeniliyorum. Kan bağışı açıkçası beni korkutmaz arkadaşlar. Kan bağışı alıyorum. Bir tane hasar yiyelim, hiç problem değil. Baksanıza. Nasıl can yeniliyorum. Bir tane hasar yemem hiç problem değil. Peki kan bağışından hasar yediğim zaman patlıyor muyum ben? Evet, kan bağışından hasar yediğim zaman patlıyorum arkadaşlar. Oo, acaba hani birkaç tane kan bağışı alsak böyle ard arda canımız gitse teker teker sürekli patlayarak dolanabilir miyiz ortalıkta? Öyle bir build olabiliyor mu ki? Bu düşmanlar birikmiyor. Çünkü az düşman var ve benden kaçıyorlar. O yüzden düşmanların üzerine dalmak zorundayım. Biriktiremeden hepsinin üzerine dalıyorum. yirmi saniye kalmış. Ya bu oyunda zaman o kadar çabuk geçiyor ki gerçekten bildiğin zaman yiyen bir oyun ya. Su gibi akıp geçiyor zaman. Turu tamamladık. Fazla düşman öldüremedik. Tüketebilir eşya ile sağlık yenilendi diyor. Alalım limonatayı. Maksimum sağlık diyor ama sağlığımı ben daha fazla yükseltmeyeceğim gene. Yakın saldırı hasarımı alalım. Buradan ağır mermi geldi arkadaşlar. Menzilli saldırımı yükselttiği için ben bunu almak istiyorum. Sıradaki hücumu bir sağlık ile başlat diyor. Tuhaf hayalet. <laughs> Yürü git. <laughs> O kadar da değil yani. Direktmen kan torbası çalışırsa ölürüz valla. Öyle bir hata yapmayalım. Gene madalya geldi. O kadar çok madalya geldi ki kömür alalım ama üç tane değer veriyor bana. Şunları arttırıyor. beş yüz altmış yedi vuruyoruz. Bunu alırsak beş yüz seksen üç vurduk arkadaşlar. Bere de alalım. Birazcık da hızımız artsın. Devam. Bakın kan torbasından hasar yiyince patlıyorum. Görüyor musunuz? Çok iyi lan. Yani bu özellik aklımda bulunsun. Belki bazı build'lerde kullanırım bunu ya. Hangi build'lerde kullanabilirim bilmiyorum ama Boğa'da kesinlikle çok farklı şeyler çıkarılabilir bence. Eğer deminki dediğim şey oluyorsa yani. Şurası çok kalabalıklaştı. Şuraya bir dalalım. Çok felaket hasar vuruyoruz arkadaşlar. Yani düşmanları temizleme hızımız felaket yüksek. Şu an ben olduğum yerde dursam böyle bütün düşmanlar benim üzerime gelse hiçbir sıkıntı olmazdı ya. Baksanıza. Canım iniyor ama hemen geri yükseliyor bak. yüz on beş, yüz on oluyor direkt yükseliyor. yüz on beş, yüz on oluyor direkt yükseliyor. Üzerime gelenleri öldürüyorum da şu mermi atanları öldüremiyorum. on saniye kaldı. Şunları da bir öldürelim. Hangi düşmanı öldürdüğümün bir problemi yok bu arada. Yani bir problem teşkil etmiyor. Çünkü bütün düşmanlar bir malzeme veriyor arkadaşlar. yedi yüz malzeme topladık. Yakın saldırı hasarı diyor. Alalım.
Menzili saldırı hasarı diyor. Alalım. Element hasarı diyor. Alalım. Şans diyor. Şansım daha yüksek olsun mu? Son tura giriyoruz ya. Şansı daha yükseltmeyelim. Yakın saldırı hasarı diyor. Bunu alalım. Yenileyelim bakalım. Buradan bir şey almaya gerek yok. Ee, element hasarı diyor bakın mum sayesinde. Element hasarımızla birlikte şu değerimizi arttırırız. Düşmanlar eksi on olsun bu tur. Zaten son tura girdiğimiz için artık düşmanlar eksi olsun ya. Önemli değil. Savaşçı miğferi alalım. Zırh veriyor arkadaşlar. Ee, şunu bir kilitleyelim. doksan yedi paramız var. Yakın saldırı. Ya şu ustalığı almam lazım da şu an paramız yok ya. Neyse yarasayı alalım. Can çalmamız olsun birazcık daha. Devam arkadaşlar. yirminci hücum. Evet, boss gelecek. Boss merhaba, nasılsın? Şimdi boss seni nasıl öldüreceğiz ya? Ben sana vurabiliyor muyum? Bir bakayım. Şöyle olduğum yerde dursam sen bana çok vuruyorsun boss. Mutasyon falan filan yazıyor arkadaşlar. Ne mutasyonu ya? Mutant olmayalım şimdi. Herhalde bu boss'u yenemeyeceğiz. Yani öldürebilecek miyim bilmiyorum ama. Orası bir kalabalıklaşsın, öyle dalalım boss'a. Hasar vuruyorum da o da çok vuruyor bana hasar. Zırhımı fazla ama yetmiyor. Korkutuyor açıkçası. Neyse, boss delirdi. Sağa sola koşuyor. Birazcık kovalayalım artık ya, tamam. Boss korkmaya başladı arkadaşlar. Demin daha fazla vuruyordu. Bu sefer hiçbir şey yapamıyor. Evet, kazandık. Güzel güzel. Doğru anda saldırdık ve kazandık. Tehlikeyi tamamladık arkadaşlar. Yeni karakterlerimiz geldi. Barışçı geldi. Barışçı güzel bir karakter. Zanaatkar gelmiş. Zanaatkar patlama hasarı artı yüzde yetmiş beş diyor. O iyiymiş. Doktor geldi. Doktor build'i var aklımda. Yorumlara yazmıştı bir arkadaşımız. Onu denemek istiyorum açıkçası. Asker gelmiş. Kıpırdamadan durup saldırmak gerekiyor ve bir de cüce açtık. Güzel. Üçüncü tehlikeyi de açtık. Sıradaki build'imiz üçüncü tehlikede olacak arkadaşlar. Ona göre güzel bir build yapmak önemli. Şöyle tekrar değerlerimize de bakalım. Zırhımız otuz bir, yüzde altmış yedi daha az hasar alıyoruz. Arada bir de kaçınıyoruz zaten. Sağlık yenilememiz ve maksimum sağlığımız çok iyiydi. Canımız inmiyordu. Şu anda kendi kafam nerede? altı yüz yirmi yedi hasar vurarak, yani patlayarak oyunu tamamlayabildik arkadaşlar. Boğa eğlenceliydi. Boğa eğlenceli bir karakter. Oynaması kesinlikle çok eğlenceli ve güzel. Hani hiç hiçbir şekilde zorlanmadık ya, bir de kolay bir karakter. Bence siz de deneyin. Bu şekilde güzel bir build yapabilirsiniz. Neyse bakalım, Brotato'nun bu bölümünün de sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu da beğenirseniz, abone olursanız çok sevinirim. Attığınız yorumlar da etkileşim için çok önemli. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki Brotato videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.